Şanlıurfa İl Jandarma Komutanlığı Kaçakçılık ve Organize Suçlarla Mücadele Şubesi ekiplerince silah kaçakçılığı ve ruhsatsız silahla mücadele çerçevesinde çalışma başlatıldı. 13 ilçede belirlenen adreslere 710 jandarma personelinin katılımıyla eş zamanlı operasyon düzenlendi. Jandarma özel harekat ekiplerinin de destek verdiği operasyonda, bazı evlere koçbaşı kullanarak giren ekipler 57 şüpheliyi gözaltına aldı. Yapılan aramalarda çok sayıda silah ve silahlara ait mühimmat ele geçirildi. Operasyonda çeşitli suçlardan arandığı tespit edilen 13 zanlı da yakalandı. Olayla ilgili soruşturma sürüyor.